Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yalancı tavuk göğsü yapacağız. Şöyle ocağımın altını açıyorum. 125 gram margarinim var. Margarinimi eritiyorum. Margarinimiz erimeye başladı. Şöyle bir su bardağı unumuz var. Böyle karıştırıyoruz. Unumuzun biraz kavrulması gerekir. Unumuzun kokusu çıkana kadar kavuracağız. Ocağımın altını kısıyorum. Şöyle 1 litre sütümüz var. 1 litre sütümü tencereme boşaltıyorum. Çırpıcımla karıştırmaya devam ediyorum. Bir su bardağı şekerim var. Karıştırıyorum. Şöyle yarım kaşık kadar tereyağım var. Margarin de olabilir.
Bir paket vanilyam var. Tavuk göğsümüz olmak üzere. Tavuk göğsümüz olmuştur. Şöyle blenderla yapıyorum. Ocağımı kapatıyorum. Şöyle borcamım var. Önce bir ıslatıyorum. Kenara alıyorum. Şöyle döküyorum. Kaşığımla düzeltiyorum. Soğumaya bırakıyorum. Tavamı ocağıma aldım. Şöyle bir bardak şekerimiz var. Bir bardaktan bir parmak eksik. Karamelimizi yapıyoruz. Karıştırıyorum. Şekerimiz erimeye başladı biraz biraz. Karamelimiz olmaya başladı. Şöyle yarım su bardağı kadar nar suyu döktüm içine. Şekerimiz yavaş yavaş erimeye başlar. Şimdilik nar sulu karamel. Karamelimiz oldu. Şöyle yarım su bardağı nar suyumuz, bir kaşık nişastamız var. Şöyle karıştırıyorum. İlave ediyorum.
Karamelimiz olmuştur. Ocağımı kapatıyorum. Tatlımız hazır. Nar sulu karamelimiz. Şöyle üzerine döküyorum. Böyle üstüne yaydırıyorum. Gerçekten nar şerbetli karamel denemenizi tavsiye ederim. Değişik bir lezzet. Cevizim var. Şöyle cevizimi serpiyorum. Cevizimizi de kenarlarına serptik. Biraz soğumasını bekleyeceğiz. Yalancı tavuk göğsümüz olmuştur. Şöyle bakabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi. Afiyet olsun.